Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde kestim hepsini. Şöyle golün güzelliğini bak abi. Golün güzelliğini. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar maç yapınca iki tane sushi veriyor. Onları alacağız. Ve ekstra arkadaşlar dükkandan ücretsiz sushi vermiş arkadaşlar. Onları da sizlerle beraber alacağız arkadaşlar. Bakalım hemen iki tanesini açalım. Bölünerek çoğalma şansı diyor. İki tane var ve birinden yine wasabi çıkıyor. Bakalım hangi wasabi'den çıkacak. Hızlı bir şekilde döndürüyoruz. Bakalım. Sprout'a çıktı arkadaşlar. Ne diyor? Temel saldırısı her seklinde alan hasarı verir diyor. Bir tane daha açıyoruz. Bölünerek çoğalma. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar derken oyuncu rozeti çıktı. Ve 3 tane daha açıyoruz arkadaşlar. Sushi rolosu döndürdüm abi. Bölünerek çoğalma dedi. Ve bölündü, yine wasabi geldi. Buradan da bir wasabi alıyoruz. Ekstra acı diyor. Ekstra acı ne anlama geliyor? Hiçbir fikrim yok. Bilenler yoruma yazsın. Ve unutmadan aşağıdan like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Her hasar aldığında balık torpidolarını ateşler diyor. Yine bölünerek çoğalmadan bir tane sushi. Buradan da 25 güç puanı. Buradan da arkadaşlar bölünerek iki tane wasabi geliyor. Evet. Ve ekstra acı arkadaşlar. Bakalım ne gelecek ekstra acıdan. Bekliyoruz ve Buzz geldi. Buzz'ınki neymiş? Buzz'ın sağlığı artar ve torpido atışının menzili uzar diyor arkadaşlar. Ekstra acı bir tane daha. Buradan da bir Crow ver bana. Crow'unki güzel çünkü. Ve evet, Crow verdi. Bumerang gibi geri dönecek arkadaşlar şeylerimiz, attıklarımız. Ve şöyle bakıyorum buraya, güzel kostümler var. Almak isteyenler alabilir. Hızlı bir şekilde buradan günlük yarışmalar geldi. Kaderini belirle dedi ve ben de savaş topu seçtim. Madem Crow geldi burada arkadaşlar Crow'la oynayalım. Crow'un da zaten wasabisi var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde maçımıza başlayalım. Evet, maçımıza başladık. Herkes wasabili. Angelo var, Crow var, El Primo var. Karşıdaki adamların özelliklerini bilmiyorum. O yüzden biraz temkinli oynamaya çalışacağım. Ekstra bir de puanımız varmış. Ne işe yaradığını açıkçası çok bilmiyorum. Angelo 3 tane vuruyor yanlış görmediysem. El Primo geliyor ve gol attı. Evet. Abi El Primo tank ya. El Primo'yu nasıl savunabiliriz diye düşünüyorum. Savunamayız galiba. Yapacak bir şey yok gibi gözüküyor. El Primo topu almasın. Aldı. Çok da sorun yok. Bizim El Primo korudu. Hayır ya, El Primo. Hah, bizim El Primo onu ittirdi çok güzel şekilde. Gol yemeyelim. Kurtardım. Evet. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle sola topu attım. Angelo tuttu. Angelo bana geri attı. Ben El Primo'yu bırakacaktım. Duvara geldi yanlışlıkla. Angelo bir gelme birader ya. Aynen. Şöyle şuradan El Primo'yu fırlatıyorum. Evet arkadaşlar, tik topu aldı. El Primo'yu bıraktı. El Primo da gidiyor.
Şöyle biraz hasar verelim. Kalkanımızı açalım. Hadi El Primo. Şöyle hadi. Hadi ama artık bir gol atalım ve evet. İlk golümüzü attık ve 1-1 oldu şu anda arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde 50 saniye kaldı. Umarım takımımız güzel bir iş çıkarır. Şöyle topu alacağım. El Primo üstüme geldi. Topu ileriye bıraktım hemen. Tik bana topu at. Tik. Tik topu at. Tik attı arkadaşlar topu. El Primo gir. El Primo öldür onları. Evet ve golümü attım arkadaşlar. Ve bu maçı da kazandık. Bakalım ne kazanacağız? Puan falan verdi. 4000 puanımız var. Takımdaki herkesin yaklaşık 4000 4000 ve buradan takım puanı olarak 45.000 puan geldi. 45.000 puan, hemen star hediyemizi açıyoruz. 45.000 puan, evet bir star hediyesi daha. Bakıyorum arkadaşlar, sıralamada ikinciyim, evet. 56.000 puanı geçersek 5 sushi açacağız arkadaşlar ve bir sonraki maçımıza geçelim. Evet, son maçımıza da geçtik. Bakalım karşıda Tick, Spike ve El Primo var. Bizde de El Primo, Spike ve ben varım arkadaşlar. Şöyle ateş ediyorum uzaktan uzaktan. Tick'in ateşleri, ya Tick'in bayağı bir mermisi var. Niye bu kadar fazla? Şöyle gidiyoruz. Şöyle bir iki vuruş. Spike'ı keselim. Evet, Spike'ı kestik. Ben kendimi belli etmiyorum şu an. Ve şuradan tak tak tak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde kestim hepsini. Şöyle golün güzelliğini bak abi. Golün güzelliğini gördünüz mü görmediniz mi arkadaşlar? Mükemmel bir gol attım. Heyecanlandım da bir yandan. Konuşamadım arkadaşlar heyecandan. Güzel bir gol attım. Hani bir an hani gol olmadı sandım. Gol olmadı sandıktan sonra El Primo gelme. Gol olmadığını sandıktan sonra gol olduğunu görünce çok mutlu oldum arkadaşlar. Ama bizimkiler hiç çabalamıyor. Çıldıracağım şimdi. Neyse, bu maçı kazanmamız gerek. Evet. Gol yemememiz gerek. Evet. Bana gol atamazsın. Bana asla gol atamazsın. Beni durduramazsın da ben geliyorum. Şöyle biraz hasar verdik. El Primo atla artık. El Primo. Spike El Primo'ya ver. El Primo da gol atsın hadi. Ve güzel bir şekilde bizim El Primo da artık nasıl attıysa golü attı. Evet, buradan da kaç puan geldi arkadaşlar? 43.915 puan geldi ve buradan bir sushi açıyoruz. Evet, ekstra acı geldi. Bakalım ne gelecek. El Primo gelsin de bir elde El Primo oynayalım ya. Ve Bo geldi arkadaşlar. Buradan da tek seferde sınırsız mayın diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıralamada şu anda birinciyiz. Herkes sıralama kasıyor. Ve arkadaşlar sushi'yi ne zaman alacağız? Sushi'yi 3 maç sonra alacağız. Ben bir kaydı durdurup son sushi'ye kadar geleyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar sushi'mizi açıyoruz. Evet, wasabi çıktı. Wasabi'den de çılgın acı diyor. Bakalım ne çıkacak. Buradan da arkadaşlar Mr. P çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.